Evet. <clears throat> Ne grafiği çizmiş olabilirim? Tahmin edin. Evet, tahminler doğru. Hız zaman grafiği çizdim şu an. Neden hız zaman çizdim? Çünkü sabit olan hızdı düzgün doğrusal harekette. Hız sabitti. Tamam mı? Dolayısıyla sabit olduğu için de şu alan değerlerini de bir yazalım aslında. Dur bakayım. Bu alan neyi veriyordu? Bakayım bir söyleyeyim bakayım. Bu alan neyi veriyordu? <laughs> Sırat zaman. <laughs> İyi güldüm. Yer değiştirme. Aferin bak. Bu alan yer değiştirmeyi veriyor. Dikkat edin bakın. Pozitif yer değiştirme yazdım. Çünkü hız demek kabaca, bak çok kabasını söylüyorum. Hız demek bir yere doğru gitmek demek. Peki hızı şu an pozitif mi negatif mi? Pozitif. Yani bu sayı sıfırın pozitif tarafında bak. Gördüğün gibi pozitif bir sayı. O zaman pozitif yönde gidiyorsun demek. Pozitif yönde gidiyorsan pozitif yönde yer değiştirme yaparsın. Şimdi buradan yola çıkarak bir grafik daha çiziyorum. Grafikleri artık birleştiriyoruz bakın. Çizdiğimiz o grafikleri artık toplu halde çiziyoruz. Gözümüze toplu halde görünsün diye. Bakın ne çizmiş olabilirim sence? Bir tahmin et. Evet. Konum, zaman çizdim. Bu da artı x. Gördün mü? Burada ne yapıyordum? Eğim yapıyordum hatırlarsan. Eğim. Eğimin diğer adı tanjant alfaydı. Bu neyi veriyordu? Hızı veriyordu hatırlarsan. Bu iki grafiğe bakın tekrar sevgili arkadaşlar. Daha önce çizdiğimiz, tek tek çizdiğimiz grafiklerin birlikte çizimi oldu şu an bu ikisi. Şu ana kadar var mı bir sorun? Bakın her ikisinin ortak özelliği şu. Her ikisinin ortak özelliği. Her ikisinin ortak özelliği. Artı yönde <clears throat> grafik olması. Tamam mı? <clears throat> Her ikisinin ortak özelliği bu. Artı yönde grafik.
Artı yönde. Şimdi size sorsam, desem ki artı yönün tersine, artı yönün tersine olabilir acaba? Evet, tebrik ediyorum. Eksi yön. Çok kolay. <laughs> O zaman bunun tersini çizeceğim bak. Eksi yön grafiğini. Dünyanın en kolay çizimidir eğer bunu biliyorsan. Çünkü eksi yön grafik bunların zaman eksenine göre simetriğidir. Ne demek bu biliyor musun? Mesela şu grafiği al. Zaman ekseninden katla, bak zaman ekseninden katla, buraya çıkacak şekli düşün. Patates baskılar yaparlardı ya eskiden insanlar. Yani hatırla okullarda. Onun gibi. Yani katlayıp buraya aynı resmi kopyalamış gibi olsan görüntü nasıl olur tahmin et kafanda. Şimdi ben onu çizeceğim bak. Eksi yönde grafik olarak. Yine hız zaman. Sadece farkı adam eksiye gidiyor bu sefer. Tamam mı? Adam bu sefer eksi yönde gidiyor. Bakın gene sabit ki hızla gidiyor. Ama farkı eksi yönde gitmesi. O zaman bunu hemen bir eksi yönde grafik yazayım. Bak eksi olduğu belli oldu zaten şu an. Eksi V diyorum. Bu sayısal değerlere takılmayın, simgesel değerler. Bunun alanı yine delta x. Ama bu sefer eksi delta x. Sevgili arkadaşım bak, bu grafiği zaman ekseninden katlarsan bu olmaz mı? Görebiliyor musun? Zaman ekseninden katlayınca bu oldu. İşte eksi grafikler artı grafiğin simetrik olarak tersi. Neye göre simetrik? Zaman eksenine göre. Bak bunun da aynısını çizeceğim. Biraz önce katla olayını eğer kafada yerleştirdiysen 3 boyutlu konum zaman. Bak çok basit. Katladığın zaman bu çizginin nereye nasıl geleceğini bir tahmin et. Bak görüyor musun? Şöyle kalın çizeyim ki görünsün iyice. Gördün mü? Bak katlarsam şu çizgi şuna dönmüş olur. İşte bu simetrik olduğunun göstergesi. Zamana göre simetrik olduğunun göstergesi. Buradaki eğim açımızda bak bu. Tamam mı? Sonuçta bunun eğimi yine yani tanjant alfası yine hızı verecek. Tamam mı? Bunun alanı, bunu da yazmış olalım. Üstüne gösterdik ama buraya gene yazalım. Alanı yer değiştirme. Yani delta x. Burada da aynı şey. Alan yer değiştirme.
Yani delta x. Ha bu pozitif yöndeki delta x, bu negatif yöndeki delta x sonuçta ama onun alanı değişmiyor. Onu vermiş oluyor. Şimdi bak bu çizdiğimiz arkadaşlar grafik nerede o? Bir saniye bulayım. Bu çizdiğimiz grafik arkadaşlar bakın. Bakın. Daha önce ayrık çizdik. Görüyor musunuz? Bakın şimdi bunları birleştirdik. Bakın bir bütün halinde çizdik. Görmüş olduğunuz gibi. Aslında değişen bir şey olmadı. Sadece bilgilerimizi şu an toparlamış ve tekrar etmiş olduk. Yani tek bir sayfada hepsini görmüş olduk. Düzenleştirdik. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle bir alıcı gözle bakın. Anlamadığımız bir şey var mı? Anlamadığın şeyi chatten yaz. Güzel, herkes anladı. Harika. Şimdi bir şey dikkatinizi çeksin arkadaşlar. Onu yazacağım şimdi. Ama bir şey dikkatinizi çeksin. Bakın. Çok dikkat edin. Hız, zaman. Alanını bulunca yer değiştirmeyi buluyorum. Yer değiştirme ne demekti? Hatırlamaya çalışıyorum. Yer değiştirme ne demekti? Yer değiştirme ne demekti? Hatırlayan var mı? Bana yardımcı olsun biri chatten. Yer değiştirme ne demekti? Aa, hatırlayamadım. Yer değiştirme. Tanrım. Yer değiştirme ne demekti? Hadi biri hatırlıyorsa chatten yazsın. Kısaca bir iki kelimeyle hatırlatabilirsiniz bana. Yer değiştirme. Ah, ah yazdı bir arkadaşım. Bir arkadaşımız daha yazdı. Yer değiştirme. Konumu değiştirmek. İlk konum son konum hatırlarsan. Bak güzel. Yer değiştirme yerin değişmesi demek. Bak yerin değişmesi. Yani buradasın şimdi buradasın. Bak buradasın şimdi buradasın. Buradasın şimdi buradasın. Yerini değiştiriyorsun. Yani konumu da değiştiriyorsun. O zaman yer değiştirmeyi bulabiliyorsan konumun değiştiğini de bulabiliyorsun demek. Konumun değiştiğini bulmak konum zaman grafiği çizmek demek zaten. Tekrar söylüyorum. Konumun değişmesini bulmak, yani yer değiştirmeyi bulmak, konum zaman grafiği çizmek demek. Bunu anladın mı bu söylediğimi?
Yer değiştirmeyi bulmak demek, konum değişmesini bulmak demek. Konum değişmesini bulmanın anlamı konum zaman çizebilirsin demek. O halde ben bu grafikten bu grafiğe geçebiliyormuşum. Nasıl geçiyormuşum ama? Alan yardımıyla. Bak alan bularak buraya geçiyorum. Şu mantığı anladın mı? Bir bak bu mantığı anla. Çok önemli bu mantık bak. Sevgili arkadaşım. Elimde hız zaman grafiği var. Ben bunu istiyorum. Nasıl buluyorum? Alanla bunu buluyorum bak. Alanla bunu buluyorum. Tamam. Şimdi bir de şuna bakalım. Konum zaman grafiğim var diyelim ki elimde. Ne buluyorum? Eğim. Eğim neyi veriyor? Hızı. Hız bu zaten. Ve eğimi sabitti hatırlarsan. Bunun eğimi hep sabitti. Hep 4 mü bulmuştuk? Öyle bir şey bulmuştuk hatırlarsan. 2 mi bulmuştuk? Tam hatırlamıyorum. Hep sabit değer bulmuştuk. Bak hep sabit. Bak hiç değişmiyor. Hep sabit hızı. Eğimi hızı veriyor. Hızı hiç değişmiyor. Eğimi sabit. Hızı sabit. Görüyor musun? O halde demek ki ben bu grafikten de bu grafiğe geçiş yapabiliyorum ama neyle? Eğimle. Bunu anladın mı? Bu döngüyü anladın mı? Yaşam döngüsü bu. Anladın mı? Bir bak. Bunu anlayanlar +1 yazsın chatten. Bekliyorum. Bu döngüyü anlayanlar +1 yazsın chatten. Anlayanlar. Thanks God. İki kişi anlamış, güzel. Diğerleri anlamadı. Aa, 3 oldu. 31, 31 yazacağız sadece. Şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. 8, 9, 10. İyi, salt çoğunluğu sağlamışız ya. Bu da güzel, sevindirici bir olay. <laughs> Bak bir daha söylüyorum. Duyanlara, duymayanlara bir kere daha söylüyorum. Bak, grafiklerin birbirlerine geçişleri var. Buna biz dönüşüm diyoruz aslında. Şey gibi ya, nasıl diyeyim? Mesela para dönüştürmek gibi. Türk lirasını dolara çeviriyorsun, doları avroya çeviriyorsun falan ya. Aynı onun gibi düşün yani. Bu dönüştürme işlemi. Öncelikle dönüştürmenin mantığı şu. Grafiği tanımak. Grafikten ne bulabildiğini bilmek. Biz boşuna mı bak bu kadar zaman hep grafikten bir şeyler bulmanın yolunu aradık. Fark ettin mi? Mesela hiç kafana takıldı mı bu? Ya hep aynı tarz soruları çözüp durduk mesela, değil mi? Aynı tarz soruları 10 kere çözdük, 15 kere çözdük, sürekli çözdük bak. Aynı tarz. Halbuki iki kere söyleyince anlıyorsun zaten.
Ama aynı tarz soru. Nedeni bu işte. Bu nedeni bu. Nedeni bu. Bak şimdi. Hız zaman grafiği var elinde. Bak başka bir şey yok. Yani bu elinde, tamam mı dostum bak. Sadece bu var. Bak başka bir şey yok. Adam sana şunu sorsa, bu grafikten ne bulabiliriz dese hemen yapıştırman lazım. Bir kere eğimi yok. İvme sıfır. Bak bunu buldum. Dikkat et, eğiminin sıfır olduğunu söylemek de bir şeyi bulmak demek. Eğimini buldum. Güzel, o cepte. Bir de alanını buldum. Bak alanını buldum. Sayılar verildi diye düşün. Alanını buldum. Alan neyi veriyordu? Yer değiştirmeyi. Bak yer değiştirmeyi de buldum. O zaman ben şunu yapabilirim. İvme zaman grafiği çizebilirim. Çünkü ivmesini buldum. Sıfır buldum ama çizmeme gerek yok demiştim. Sıfır burası ya zaten. Nesini çizeceğim sıfırın diye düşündüm. Sonra bir de ne bulabilirim? Yer değiştirmeyi bulduğuma göre konum zaman bulabilirim. Çünkü yer değiştirme demek konum değişimi demek. Bak yer değiştirme, konum değişimi. O zaman konum zamana geçiyorum. Neyle geçiyorum? Burayı bularak geçiyorum. Burası ne? Alan. Alan bulduğum zaman bak buna geçiyormuşum. Tamam mı? Tersi de doğru. Konum zamanın eğimi hızı verir demiştik sürekli. Bulduk da kaç kere örnek yaptık. Konum zamanın eğimi hızı verir. O zaman hız zaten bu değil mi? Bak buradan buraya geçebiliyorum. Gördün mü? Bunu anladın mı acaba? Tekrar soruyorum. Anlamayan anlamadım yazsın en azından. Şimdi bununla bu birbirinin kopyası. Yani buradan alanla buraya geçiyorsan buradan da alanla buraya geçiyorsun. Hatta bir daha yazayım. Ne olacak? Elime mi yapışır? Buradan eğimle buraya geçiş yapabiliyorsan gene aynı şeyi yapıyorsun bak. Eğim. Ama sizin de görebildiğiniz gibi bununla bunun bir farkı var. O da bu. Gördün mü? Yani desen ki hocam aynı grafiği niye bir kere daha çizdik? Hani şu grafik bu grafiğin aynısı mantıken. Ama farkı olduğu için çizdik. O farkı da ne? Biri artıya giderken sayı doğrusu düşün. Sayı doğrusunun sağ tarafına gidiyor. Doğu tarafına, artı tarafa. Bu adam ise sol tarafa gidiyor. Batıya, eksiye. Okey, tamam. O yüzden grafiği böyle iki haliyle çizdik. Bu grafiği yutmanız lazım. Bakın bu grafiği bu yıl yutmanız lazım. Gördüğünüz an hemen evet bu şu grafik, bu grafiğin şunundan şunu bulabilirim deyip bulmanız lazım. Şimdi biraz sonra bulmaları da yapacağız zaten de.
Aslında daha önce yaptıklarımızı şekle dönüştüreceğiz. Bak örnek veriyorum. Daha önce biz bunun alanını bulduk hatırlarsın. Dedik ki iki kenarının çarpımı. Mesela 4 ile 5'in çarpımı 20. Ama 20 yazıp bırakmıştık hatırlarsan. Sadece sayısını bulduk. Şimdi ise bulduğumuz bu 20'yi şuna çevireceğiz. Görsel olarak görebileceğimiz hale getireceğiz. Dikkat ederseniz kademe kademe ilerliyoruz. Kademe kademe atlamıyoruz hemen ah bu budur bu budur diye. Okey mi? Şu an bak bakalım şekle. Şöyle gözünde iyice süz. Çok önemli bu. Farka dikkat et. Pozitif yönde gidiş, negatif yönde gidiş. Bak gidiş diyorum. Pozitif bölgede bulunmak demiyorum. Pozitif yönde gidiş, negatif yönde gidiş. Tamam mı? Okey. Şimdi burada bir küçük detayı daha söyleyeyim. Konum zaman için. Daha önce söylediğimi hatırlıyorum ama bir kere daha söyleyeceğim. Daha önce kesin söyledim. Ha doğru söyledim. Çizdik çünkü. 3 tane çizdik. 3 tane grafik çizdik bak. Sırf onu söylediğim için. Ama şimdi bir kere daha söyleyeceğim. Hız zamanda kaçışın yok. Hız zamanı zaten böyle çiziyorsun. Bunu ekarte ediyorum. Konum zamandan bahsediyorum. Konum zaman oynak bir grafiktir aslında. Ne demek oynak grafik? Şu an ben bunun alanını bularak aslında yer değiştirmeyi buluyorum ama mesela sana örnek vereyim. Kağıt yok mu boş kağıt? Dur bir tane boş kağıttan örnek vereyim. Sevgili dostlar bak. Şimdi çok dikkat edin. Söylediğim şeyi algılayabilmeniz çok önemli şu an için. Özellikle 11. sınıfta bu algıyı çok sık kullanacağız. Bak 11'de bu algıyı çok sık kullanacağız. O yüzden şimdi bu algıyı öğrenmek çok önemli. Çok basit bir şey söyleyeceğim. Bak herkes dikkat etsin. Herkes dikkat etsin. Kendi kendimize bulalım. Mantığını kendimiz bulalım. Bak. Grafik bu. Hop şuraya ne bileyim 4'ü vereyim. Hadi buraya da 5'i vereyim canım. Şimdi bana yer değiştirmeyi bul bakayım hadi. <laughs> Dünyanın en zor sorusunu sordum. Yer değiştirmeyi bulup chat'e yazın. Bakalım çarpması kötü olan var mı onu bulmaya çalışıyorum. Çarpım tablosunu ezberlemeyen adamı bulmaya çalışıyorum şu an. Güzel. Şu ana kadar herkes ezberlemiş. 5'leri ve 4'leri ezberlemişsiniz. Güzel. Aferin. Ya <laughs> 20 değil mi? Şimdi bak. Bunun anlamı ne biliyor musun? Bunun anlamı şu. Neyin 20? Bak neyin 20? Bunun 20.
Bunda hemfikir miyiz? Yer değiştirmemin 20 olduğu konusunda hemfikiriz değil mi? Tamam. Şimdi ben sana iki tane grafik çizeceğim. Çok dikkat et. Ve bana aradaki farkı sen söyle. Kendimiz görmemiz çok önemli bu olayı. Bak bunu daha önce yapmıştım. Ama örnek olarak şimdi geçeceğiz. Konum, zaman. Ne kadardı süremiz? 4 saniyeydi. Buraya da 4 saniye çakayım. Şimdi çok dikkat et. Hız sabit olduğu zaman konumun şöyle olduğunu söylemiştim hatırlarsan. Hız sabit. Konum zaman grafiği böyle olacak. Şimdi dikkat et. Sevgili din kardeşim, seyret. Sence bu çizdiğim grafikten hangisi doğru? Tahmin et hadi bakalım. Tuzak soru sordum şu an. Tamam. KL isim veriyorum hadi. KL'den hangisi doğru sence? Tuzak soru sordum. Dur. Gözünüz başka bir şeye takılmasın diye sadece bunu getireyim ortaya. KL grafiğinden hangisi doğru? Tahmin et. Hangisi doğru çizilmiş? Doğru derken hangisi doğru çizilmiş? Tahmin et bakalım. Evet, bir arkadaşımızdan cevap geldi. Sence bunun grafiği hangisi olabilir? Doğru çizilmişten kastım bu bak. Tekrar söylüyorum. Bu gördüğün hız zamanı zaten 20'yi bulma nedenim oydu. Hız zaman grafiğini konum zamana çevirmek istesem hangisi bunun grafiği? Çağan yanlış cevap verdin. Çok yazınca doğru cevap olmuyor. Hemen cevabını değiştir Çağan. <laughs> Çok yazınca doğru cevap olmuyor. Hadi cevabını değiştirmeni bekliyorum Çağan'cığım. Bakalım ne yazacaksın. Bunu söylediğim zaman bakalım ne yazacaksın. Bak bir şey yazman lazım bunu söylediğim zaman. Gene yanlış yazdım. Şimdi bunu söylersem artık doğru cevabı vermiş olman lazım. Hadi. Aferin Begüm. <laughs> Can gene yanlış cevap verdin. <laughs> Son şansın kaldı biliyor musun? Ha, şimdi doğru cevap oldu. En sonunda buldum. Aferin. İkisi de doğru arkadaşlar. Bakın ikisi de doğru. Niye biliyor musunuz? Bak bunu daha önce söyledim. Hatırlamaya çalışın. Biraz sonra da bulursam o kağıdı göstereyim. Şimdi bakın. Biz bu alanı bulmakla neyi bulmuş oluyoruz? Yer değiştirmeyi. Benim yer değiştirmem kaç? 20. Peki yer değiştirme şu demek değil mi? Mesela şu noktadan şu noktaya gitmek değil mi yer değiştirme? Kabaca. Evet.
Peki bunun adı neydi? İlk konum. Bunun adı neydi? Son konum. Bak en başa dönüyorum gene olayın. Yer değiştirme, son konumla ilk konum arası. Nereden nereye gittiğin gördüğün gibi. Peki size soruyorum. İlk konumum neresi? Bilen var mı? İlk konumum. Konum şu demekti. Belli bir referans noktasına göre bulunduğun yer. İlk yerim neresi? İlk konumun neresi? Şunda, bunda, bu hareket için. Bu hareketin ilk konumu neresi? İlk konumu. Bana onu söyleyin. O hareketin ilk konumu neresi bu hareketin? Ben söyleyeyim. Bilme şansınız yok. Bak bileme. O 5 konum değil. O 5 hız. Bak o 5 hız. Buradaki 4 saniye zaman. Konum değil. Çünkü bu hız zaman grafiği. Konumu bilme şansın yok. Konum şu demek, bak bulunduğun yer. Mesela sen beni telefonla aradın. Ben sana dedim ki ya ben 80 metre yürüdüm dedim bak. 80 metre yürüdüm dedim. Bak 80 metre yürümek bu demek. Sen bana şunu diyebilir misin? O 80 metre yürüdüysen birinci etaptaki işte şu otobüs durağının önüne gelmişsindir. Ben de derim ki ne alakası var ya, ben şu an Kızılay'da yürüyordum. Bak ilk konumumu bilmeden cevap verme şansın yok. Gördün mü? Yer değiştirme senin ne kadar hangi yöne gittiğini gösterebilir ancak. Ama ilk konumunu bilmiyorsan son konumunu bilme şansın da yok. O yüzden şimdi birinci grafiğe odaklanın. İlk konumu 0. Son dördüncü saniyedeki konumu kaç? 20. Ne kadar yer değiştirmiş? 20. Pozitif mi? Pozitif. O zaman bu bunun grafiği olabilir. Bak pozitif 20 yer değişim var. İkinciye bak. Bir grafik daha çizeceğim biraz sonra bak. Ya, milyon tane çizebilirsin. İkinciye bak. İlk konumum 30. Son konumum 50. Ne kadar yer değiştirmişim? 30'dan 50'ye düşün. Pozitif yönde 20. Aa bu da tuttu. Dur sana bir grafik daha çizeyim. Kafanda iyice oturt diye söylüyorum bak. Konum zaman grafiği o yüzden enteresan bir grafiktir. Bak. Al. Şimdi bana ilk konumu söyle. Eksi 100. Bak sayı doğrusu düşün. Eksi 100'desin. Sonra nereye geldin? Eksi 80'e geldin. Ne kadar gittin? Artı yönde bak sağ tarafa gidiyorsun ya. Eksi 100'den eksi 80'e gelmek için sağ tarafa gitmen lazım. Sağ taraf artı yön demek. Unutma. Artı yönde 20 gittin. Aha bu grafik de olur. Şu an ne yaptığımı anladın mı acaba?
Şöyle açıyorum. Bak. Hız zaman grafiğinin alanından yer değiştirmeyi bulduk. Pozitif yönde 20. Ve bunun 3 farklı grafiğini çizdim. İstiyorsan 20 farklı grafiğini, 50 farklı grafiğini çizebilirsin bak. Sana kalmış. Şu an ne yaptığımı anladın mı? Bir bak. Mesaj vermeye çalışıyorum. Mesaj şu. İlk konumu bilmediğin sürece grafik bir sürü ihtimal taşır. Kimde? Şeyde, konum zamanda. Yani şu adamın grafiğinden buraya geçiş yapmak bazen tehlikelidir. Ha diyeceksin ki belki ya hocam iyi diyorsun da sen niye böyle çizdin? Bunun da cevabı var bende, merak etme. Hatırlarsan ben daha önce şunu da söyledim. Arkadaşlar genel olarak sıfır konumundan başlayarak çizilir. Çünkü bu genel çizimdir. Kimse sana sıfır referans noktasından başla diyemez. Çünkü referans noktası göreceli bir noktadır. Dünyada kesin bir referans noktası sadece bir yer. Hatta belki iki yer. Bir tanesi ekvator, bir tanesi de sıfır şeyi. Hani enlem boylam mantığı var ya, kabul edilmişlik olarak söylüyorum. Onun dışında dünyada merkez olabilecek bir yer yok. Yani Nasrettin Hoca mantığı yok bizde. Bastığım yer dünyanın merkezi diyemezsin. Bak göreceli bir kavram oluyor. O nedenden dolayı biz konum zamanlarını çizerken sıfırı öylesine bir başlangıç noktası olarak alırız. Genel grafik olarak alırız. Tamam mıyız? Bakın hatırlayın şu çizdiklerimi. Hatırlayın. Gördün mü? Bak bu da artı yöne gidiyor, bu da artı yöne gidiyor. Ama bir tanesi eksiden artıya gitmiş, biri eksiden eksiye gitmiş mesela. Yani değişik değişik şeyler olabilir. Biz ilk konumu bilmeden normalde o grafiği gerçekten bilemeyiz. Sadece şunu yaparız. Yani bu soruda bana ilk konumu vermezse hepsinin olabileceğini biliyorum ya, şıklara bakacağım. Şıklarda pozitif yönde 20 giden kim varsa onu işaretleyeceğim. Ha, A, B, C, D, E şıkkında şunun ikisi de varsa sorunun cevabı hatalı demek zaten. Yani doğru cevap iki şıkta varsa bu hatalı olduğunu gösterir. <clears throat> Ama A, B, C, D, E 5 şıkkın bir tanesine şunu koyduysa, bak birine bunu koyduysa cevap bu. Çünkü gerçekten pozitif yönde 20 yer değiştirmiş. İlk konumunu bilmiyorum çünkü. Tamam mı? Bu mantığı anladınız mı arkadaşlar? Bu mantığı anladınız mı? Hız zamandan konum zamana geçiş yapıyorum ama bana ilk konumu vermediği sürece böyle kabul ediyorum aslında. Bak, ilk konumu vermediği sürece böyle kabul ediyorum aslında. Ama milyon tane grafik çizebilirim. Dikkat et. Yani şıklarda buna dikkat ederek arama yapalım. Ha biz genelleme, tekrar söylüyorum. Genel olarak sıfırdan başlatıyoruz. Bu bizim genellememiz. Bu öyle olduğunu göstermiyor. Unutma.
Şu ana kadar sorun var mı bu anlattığımda? Anlamadığım şey, kafana takılan bir şey var mı sevgili arkadaşım? Okey. Bak mesela şu olmaz. Konum zamandan hız zamana geçerken milyon tane grafik olmaz. Bir tane grafik olur. Çünkü bunun eğimi her zaman pozitiftir. Ve o sayı kaçsa olur. Bak. İstiyorsanız yapalım. Buradan yapalım. Bak. Dikkat et. Bunun eğimini alıyorum. 20, dikey bölü yataydı. 20 bölü 4'ten 5 çıktı mı? Bunun eğimini alıyorum. Bak ne yapıyordum hatırla. Bir yatay çizgi çekiyorum. Hani yardımcı bir çizgi. Dikeyi bölü yatayı. Burası zaten 20. 50 eksi 30'dan 20. Burası 4. Bak gene 5 çıktı. Bu hiçbir zaman hata yapmaz. Bu tektir. Ama bundan bunlara geçiş fazla olabilir. Bunun için ilk konumu sana söylemek zorunda. İlk konumu bilmiyorsan genellemesini alacaksın. Bak ilk konumu bilmiyorsan genellemesini alacaksın. Sıfırı genel kabul noktası seçeceksin. Anladık değil mi?